Bir Zamanlar Çukurova yeni bölümünde neler olacak? Dizinin yeni bölümünde beklenmediği bir aşk yaşanılıyor. Demir'i tamamen hayatında çıkaran Züleyha geçmişi ardına bıraktı. Züleyha artık kendine bir yol çizdi. Züleyha'yı kıskanan Fikret Hakan ve Züleyha'nın birliklerini engellenmeyecek. Hakan bir an olsun geç kadının yanında ayrılmayacak. O sırada giderek Züleyha'nın çekim alanına gidiyor. Abdülkadir bu duruma hiç mutlu değil. Yamanları bitirip kendi intikamını almak isteyen Abdülkadir, Hakan'ın ipini kesecektir. Kişi Fikret bir türlü hayatında istemese de şimdilik konağı ve Züleyha'ya yakın olmak için, onunla beraber olacaktır. Çetin'le de arası bozuk olan Fikret kendi felaketine doğru gidiyor. Tek çaresi bir an önce Hakan'ın gerçek kimliğini açığa çıkarmaktır. Dizinin yeni bölümlerinde geçen sene oranla düşük reytingler alıyordu fakat halen büyük bir izleyici kitlesi var. Bizi eleştirenlerin hedefinde olsa elleriyle perşembe akşamları yine damgasını vurmaya devam ediyor. Bir analizinin sonuna geldik. Böyle videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın.